Bismillahirrahmanirrahim. Ulema-i İslam ortasında İslam ve imanın farkları çok medarı bahsolmuş. İslam alimleri ortasında İslam'ın ve imanın farkları çok medarı bahsolmuş. Bir kısmı ikisi birdir, diğer kısmı ikisi bir değil fakat biri birisiz olmaz demişler. Ne demişler? Bir kısmı ikisi birdir demişler. Diğer kısmı ne demiş? İkisi bir değil fakat biri birisiz olmaz demişler. Ve bunun gibi çok muhtelif fikirler beyan etmişler. Ben şöyle bir fark anladım ki İslamiyet iltizamdır, iman izandır. İslamiyet iltizamdır, iman izandır. Tabiri diğerle İslamiyet hakka tarafgirlik ve teslim ve inkiyattır. Evet, İslamiyet neymiş bakın, iltizamdır dedi. İltizamın içini açıyor. İltizam dimağda bir birim. İslam'ın yeri nedir? Hakka tarafgirlik, hakka tarafgir olmak, sonra teslim ve inkiyattır. Bu üç maddeyi istiyor. İman ise hakkı kabul ve tasdiktir. Bakın imanda ne var? Hakkı kabul etmek ve tasdik etmek. Sonra izan, iltizama geçtiği zaman ne var? Hakka tarafgirlik ve teslim ve inkiyat. Bu artık üstad ölçüleri verdi. Eskide bazı dinsizleri gördüm ki ahkam-ı Kur'aniye'ye şiddetli tarafgirlik gösteriyorlardı. Kur'an'ın hükümlerine eskide bazı dinsizler çok tarafgirlik gösteriyorlardı. Demek o dinsiz bir cihette hakkın iltizamıyla İslamiyet'e mazhardı. Dinsiz bir Müslüman denilirdi. Ne demek? Dinsiz bir Müslüman bu ahkam-ı Kur'aniye'ye şiddetli tarafgirliği noktasında. Ne demişti yukarıda bakın? İslamiyet hakka tarafgirlikti. Sonra teslimdi ve inkiyattı. Üç maddede. Bu neymiş demek ki? Önceki kişi dinsiz iken ne oluyor bakın? Dinsiz bir Müslüman deniliyormuş bunlara. Sonra bazı müminleri gördüm ki ahkam-ı Kur'aniye'ye tarafgirlik göstermiyorlar. Kur'an'ın hükümlerine tarafgirlik göstermiyorlar, iltizam etmiyorlar. Bakın tekrar, iltizam neydi? İltizam tarafı İslamiyet'ti bakın. İslamiyet iltizamdır. İslamiyet hakka tarafgirlik ve teslim ve inkiyat idi. İman da hakkı kabul ve tasdik idi. Adam hakkı kabul ediyor ve tasdik ediyor fakat buna tarafgir değil. Teslim olmamış, ona inkiyat etmiyor bakın. Neymiş demek ki bunlar? Bazı müminleri gördüm ki ahkam-ı Kur'aniye'ye tarafgirlik göstermiyorlar, iltizam etmiyorlar. Gayrimüslim bir mümin tabirine mazhar oluyorlar. Evet, bakın burada kritik soru var. Hani diyor ya insan, böyle Müslüman olacağıma böyle gavur olurum. Veya işte diyeyim ki Müslümanların yaptığı fiillerle gavurun yaptığı fiilleri kıyaslıyorlar. İki tane farklı sahada olan meseleyi aynıymış gibi konuşuyorlar. Birinin itikadi noktasında bozukluğu var. Neydi yukarıda bakın tekrar şey yapıyoruz. Hakkı kabul ve tasdikinde problem var. Yani imanında problem var. Öbürünün de İslam'ında problemi var. Ne demek? Hakka tarafgir olmuyor. Teslim olmuyor ve ona inkiyat etmiyor. Boyun eğmiyor yani. Değil mi? Şimdi bu iki tane yanlışı birbiriyle kıyaslama söz konusu. Üstad ne diyor? Acaba İslamiyetsiz iman medar necat olabilir mi?
İslamiyetsiz iman medar necat olabilir mi? El cevap. İmansız İslamiyet sebebi necat olmadığı gibi İslamiyetsiz imanda medar necat olamaz. Yani artık o klişeyi bırakmak gerekiyor ki bu Müslümanların işine bak, bu gavurun işine bak. Böyle Müslümanlıkla böyle gavurluk diye bir kıyas yapılmaz arkadaşlar. Niye yapılmaz? Birinin imanı yok, birinin İslam'ı yok. İkisi de çare-i necat değil. Yani kötü kötüyle kıyas olunmaz. Hüküm ne diyor? Bakın soruyor, üstadın söylediği şey bu. Acaba İslamiyetsiz iman medar necat olabilir mi? El cevap, imansız İslamiyet sebebi necat olmadığı gibi İslamiyetsiz imanda medar necat olamaz. Evet. Devamını merak eden arkadaşlar 9. mektup, Mektubat 34'te bu meseleyi okuyabilir. Cenab-ı Hak yanlış şeylere taraftar olmaktan, böyle hakkı kabul etmemekten, hakkı tasdik etmemekten, hakka tarafgir olmamaktan, hakka teslim olmamaktan, hakka inkiyat etmemekten bizleri muhafaza buyursun inşallah. Böyle mevzuları bilemeyip de garip garip çıkarımlarla, mantıksal çıkarımlarla Cenab-ı Hak böyle imanlarımızı tehlikeye atmaya çalışan, bazı maskeli süslü kelamlarla Müslümanları ifade etmeye çalışan gençlerin, biraz böyle fikir noktasında kafası fazlaca çalışan insanların farklı dalalete atmak suretinde onları böyle garip garip değişik değişik süslü cümlelerle kendi enaniyetlerini pohpohlayarak sen biliyorsun bunlar anlamıyor moduna sokarak bir şekilde insanları istikametten ayırmak istiyorlar. Cenab-ı Hak bu noktada onlara fırsat vermesin. Hayırlısıyla bu Risale-i Nur eserleriyle beraber mevzuların hakikatlerini anlayabilmek Cenab-ı Hak cümlemize nasip-i müyesser eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.